Handikap programından hepinize mutlu haftalar sevgili seyirciler. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her hafta olduğu gibi. Bu hafta çok özel bir konuğum var. Kendisi elektronik mühendisi Sayın Sacit Serim ve Sayın Sacit Serim de görme engelli arkadaşlarımızdan birisi, Türkiye'deki yurttaşlarımızdan birisi. Fakat kendisi 10 sene önce görme yetisini kaybetmiş ve bu dezavantajıyla Türkiye'de önemli işler gerçekleştiren önemli isimlerden birisi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Sacit Bey, önce biraz sizi tanıyalım. Biz izleyicilerimiz sizin özelliklerinizi sizin ağzınızdan biraz dinlesinler. Sonra ben size sizin yaptıklarınızla ilgili hem seyircilerimizi bilgilendirmek hem de neler yapılması gerektiği konusunda sizden önemli bilgiler almak üzere tekrar size sorular soracağım. Önce ağzınızdan biraz sizi dinlemek istiyoruz.
Hay hay. 1960 Zonguldak doğumluyum. 1982 yılında Yıldız Üniversitesi Elektrik Bölümünü bitirdim. 24 yıllık evliyim. Çocuğum yok. Üniversite sonrası İstanbul'da yaşamımı sürdürdüm ve halen İstanbul'da yaşamayı sürdürüyorum.
Devam ediyorsunuz. Bir kaza sonucu 10 sene önce gözlerinizi, görme yetilerinizi kaybediyorsunuz ve daha sonrasında da hızla rehabilitasyon sürecini, orasını bizim açımızdan önemli ve merak ettiğimiz konulardan birisi.
Evet. Hı hı.
Çünkü siz rehabilitasyona Amerika'da başlıyorsunuz. Biraz anlatır mısınız o süreci? Bir görme engelli olarak Türkiye ve Amerika farkı nasıldı ve sizin için nasıl deneyimler kazandırdı? Bugün Türkiye'de de bununla ilgili birçok sivil toplum örgütünde çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl bir kıyastır ve neler var neler yok Türkiye açısından?
Tabii ki Amerika'da birebir bir rehabilitasyon eğitimine katılmadım açıkçası. Onu baştan belirteyim ama kaza sonrası 20 gün gibi bir süreç içinde Amerika'ya gittim.
Hı hı.
Orada ameliyatlar yaşadım. Ve bu kaldığım 3,5-4 aylık süreç içinde ilk gittiğimde bir üniversitenin Körler Kulübü'yle tanıştım.
Hı hı.
Körler Kulübü'nde daha girer girmez çok sıcak karşıladılar. Bastonundan, tabletinden, kaleminden, kağıdından tutun kullanabileceğim birçok malzemeyi bana orada anında armağan ettiler. Hatta orada dikkatimi çeken iki şey olmuştu. Bir tanesi bir kare masa etrafında dört körün kabartma kitap, bir romanı sırayla okumasıydı. Diğer bir masada da dört kişi kabartma Scrabble oynuyorlardı.
Bizim normalde yapmadığımız şeyler de aslında.
Kelime bulma oyunu şeklinde.
Yani kitap okumak, toplu olarak kitap okumak, Scrabble oynamak gibi.
Hatta tabii. Orada Scrabble'ı hemen inceledim ki Scrabble'ın harflerinin kabartma olarak yazıldığı parçacıklar bir çerçevenin içinde küçük küçük oluşturulmuş çerçevelere oturtularak, sıkıştırılarak sabitleniyordu.
Evet.
Çok sıcak bir ortamdı. Çayı, kahvesi, yemeğini falan bile orada yapabiliyorlardı. Hatta bu bir Yapmak değil, günlük ihtiyacı karşılamak değil, birebir orada kendilerine öğretmek şeklindeydi ve orada bana iki kişinin telefon numarasını verdiler benim kaldığım bölgedeki. Evime gelip anında kişisel idare ve bağımsız hareket eğitimi ücretsiz olarak verebilecek iki gönüllü.
Kişisel idare ve bağımsız hareket edebilecek eğitim gönüllüsü.
Bağımsız hareket. Evet. Gönüllüsü.
Evet.
Evet. Ücret almadan bu işi yapabilen, yapan daha doğrusu iki kişinin adını ve telefon numaralarını verdiler. Ve o iki kişiye de beni bildirdiler. Ama tabii evet, o konuda uzmanlaşmışlar ve hiçbir ücret almadan yapıyorlar ama bunun ücretini kimden alıyorlar veya alıyorlar mı?
Onlar sosyal hizmet uzmanı gibi herhalde Amerika'da sosyal güvenliğin karşıladığı, bilmiyorsunuz tabii.
Açıkçası onu bilmiyorum. O ayrıntıyı bilmiyorum.
Ama siz para ödemeyecektiniz eğer katılmış olsaydınız böyle bir eğitime.
Tabii, tabii, tabii. Hatta şöyle söyleyeyim, ameliyatlar sonrası bazı low vision center'larla da ilişkilerim oldu. Bir miktar görme vardı çünkü. Orada ücretsiz köpek verilmesine kadar teklifte bulunuldu. Ama Türkiye şartlarında köpeği kullanmam ve o başlangıçta benim onlarla birlikte yaşamam henüz uygun değildi.
Çok mümkün değil.
Almadım. İşte birkaç sene gittik geldik ve Türkiye'ye döndük. Devam edeyim mi Türkiye ile ilgili olarak?
Yani Türkiye'de şöyle devam edelim isterseniz.
Hı hı, tabii.
Ben bu arada izleyicilerimize bir mail adresi anımsatayım size ve bize soruları varsa izleyicilerimizin.
Tabii, hay hay.
Evet sevgili seyirciler, handikap@bloomberght.com adresinden bize ve Sacit Bey'e sorularınızı ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Ve biz de buradan size Sacit Bey'e soruları iletmiş oluruz. Ben şuradan devam etmek istiyorum. Şimdi siz Türkiye'ye geldiniz ve aslında Türkiye'deki engellilerle ilgili, dezavantajlı insanlarla ilgili sivil toplum örgütleriyle tanıştınız ve bu sivil toplum örgütlerinin de içinde hem kurucusu olarak hem çoğu zaman onların aktif yöneticisi olarak yer aldınız. Biraz o hikayeyi anlatalım ve bunların içinde en fazla önemsediğiniz sivil toplum örgütü hangisi ve neden olduğunu sorusunu sorayım size. Neler yaptınız şimdiye kadar, bir onu dinleyeyim sizden.
Tabii ki yani burada bir tanesini öne çıkarmak istemem hiçbir zaman ama ilk olarak Türkiye'ye döndüğümde araştırmalara başladım ve bu araştırmalar sonucunda Altı Nokta Körler Vakfı, İstanbul'daki Körler Vakfı'nın Sıhçek'le birlikte eğitim verdikleri Emirgan Rehabilitasyon Merkezi'ne ulaştım.
Hı hı. Hı hı.
Emirgan Rehabilitasyon Merkezi'nde 2001 yılında 55. dönemde bir 5,5 aylık eğitim aldım. Burası 0-18 yaş sonrası eğitim veriyor. 18 yaş grubundaki, yani sonrasındaki kişilere eğitim veriyor. İster doğuştan kör olsun, hiç eğitim almamış olsun, isterse benim gibi sonradan kör olanlara hizmet veriyor.
Tabii ki orada çok şeyler öğrendim. Yani açıkçası kör olarak yaşamayı bir körlerden öğrendim diyebilirim. Ve bunun başka yolu yoktu açıkçası. Her şeyi kendi kendime bulmaktansa onların nasıl yaşadığını onlarla birlikte yaşayarak öğrenmek önemli olandı. Bu arada Altı Nokta Körler Derneği'nde birçok arkadaşla tanıştık, ettik. Çalışmalarımızı oralarda yürüttük. Hatta arkadaşlarla birlikte İstanbul Kemerburgaz Akpınar mevkiinde 2000 fidandan oluşan bir hatıra ormanı gerçekleştirdik. Orada çeşitli şeyler öğrendim. Bilgisayar kullanmasını öğrendim, kişisel idareyi öğrendim, bağımsız hareketi öğrendim. Tabii ki bunları öğrenip %100 kullanıyor muyum, kullanamıyor muyum? O da tabii ki her kişinin kendi yeteneğine ve azmine bağlı.
Siz elektrik mühendisisiniz.
Evet.
Biraz bunun avantajı var mutlak. Hani her ne kadar sonradan engelli olsanız da sanırım analitik düşünebilmek ve aslında bilişimle ilgili, iletişimle ilgili aletleri, cihazları, programları kullanmak açısından biraz daha avantajlı olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Birçok engelsize göre bile belki avantajlarınız olabilir ama karşılaştığınız temel, mesela görme yetinizi kaybettikten sonra hem bilgisayar kullanımından hem programın kullanımına kadar ne tür zorluklarla karşılaştınız ve bunların çözümlerini bulabildiniz mi?
Hı hı. Aslında kullanım zorluğu yok diyebilirim ama tabii ki bu bilgilere erişmek zor. Yani benim mühendis olmam bana bunları kullanmak açısından bir artı getirmedi. Ben hep şöyle düşündüm. Gören bir insan olarak yaptıklarımı görmeyen bir insan olarak nasıl yapabilirim? Yani bu boşlukları, aradaki boşluk da demeyeyim onu, nasıl kullanabilirim? Bakın bir ekran okuyucu, tabii bir ekran okuyucu çıktı karşıma.
Tanımadığınız bir şeydi aslında.
Ekran okuyucuyla tamamen sesle bilgisayar kullanmaya başladım. Aslında bunu hepsi her kör yapabilir. Yeter ki bunun ne olduğunu bilebilsin veya ona erişebilsin. Türkiye'de o. Ama mesela körlerin hala web sitelerine erişimlerde sorun var. Ama bu körlerin kullandığı programdan kaynaklanmıyor. Bu web sitelerinin körlerin erişimine uygun yapılmamasından kaynaklanıyor. Sıkıntı orada. Yani olaya şöyle bakmak lazım.
Yani bir ürüne bile ulaşmak için o web sitesinin üzerinden görme engelliye uygun bir web sitesinin olması gerekiyor ki o ürünlere de ulaşabilsin aslında.
Eşitliği tabii. Tabii.
Kendi lehine olabilecek ürünleri. Anladım.
Girdiği her türlü sitenin körlerin kullandığı ekran okuyucu programlarla erişebilir olması gerekiyor. Ve bunun aslında yasal prosedürleri de var. Körlerin yaşadığı sıkıntılar aslında şöyle, daha doğrusu bütün sakatlarda bu hemen hemen var. Kullandıkları araç, gereç ve donanımların ücretlerinin yüksek olması, belki bütün dünyada bu böyle ama ancak bunun belirli kaynaklarının yaratılması, yani mesela devlet kurumlarında yaratılabiliyor belki ama özel sektörde bu kaynakları özel sektörün alıp gel bir köre kardeşim sana bütün programların her şeyini alıyorum gel benim yanımda çalış demesi oldukça zor bence.
Nasıl çalışan bir insanın sigortasında devlet ödeme konusunda bir avantaj sağlıyorsa, bildiğim kadarıyla araç ve gereç donanımında böyle bir avantaj yok.
Avantaj sağlıyorsa? Yok, evet.
Bunun da sağlanması gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu yurt dışında tabii ki.
Firma açısından da böyle olmalıdır.
Yoksa o firma bir körü veya bir sakatı alıp çalıştırmaz diye düşünüyorum.
Zor oluyor en azından bu süreç.
Tabii.
Zorunlu olduğu için göstermelik.